Evet arkadaşlar, 9. sınıf kimya sorularının çözümünü yapacağız şimdi. Aşağıdakilerden hangisi iyonik bağ için yanlıştır demiş sorumuzda. A şıkkına baktığımızda iyonik bağlı bileşikler moleküllerden oluşur diyor. İyonik bağlı bileşikler arkadaşlar bir örgü oluşturur. Anyon ve katyonlardan oluşur. Moleküler yapılı değildir. Bu nedenle cevabımız A olacaktı. Diğerlerine baktığımızda dediğim gibi düzenli istiflenmiş yapılardan oluşan örgü oluşturur. Doğru. Zıt yüklü iyonlar arasındaki çekim kuvvetidir. Evet doğru. Anyon ve katyonlardan oluşuyor. Güçlü etkileşimdir. Bu da doğru. Ve elektron alışverişi yapar. Metal elektron verir, ametal elektron alır. Bu şekilde oluşur arkadaşlar. Diğer bir soruda ise aşağıdaki molekül yapılarına ait Lewis elektron nokta gösterimlerinden hangisi yanlıştır demiş bize. Oksijenin atom numarası 8, 2, 6 şeklinde katman dizilimi yaparız. 2 bağ yaptığını anlarız. 4 tanesi bağ yapımına katılmayacak. Bu doğru arkadaşlar. Azotun ise 2, 5'tir. Elektron dağılımını yaparsak 3 tane bağ yapar. İkisi bağ yapımına katılmaz. Bu da doğrudur. Hidrojen bir bağ yapar. Flor bir bağ yapar. Ama florun baktığımızda bir bağ yapıyor fakat 3 tane elektron çifti bağ yapımına ne yapmıyor? Katılmıyor. Bu da doğru arkadaşlar. Karbondioksitte ise karbon 4 bağ yapıyor. Oksijen 2 bağ yapıyor. Karbonun bütün elektronları bağ yapımına katılırken oksijenin 2 tane elektron çifti bağ yapımına katılmaz arkadaşlar. Burada baktığımızda yine şuradaki elektron çiftlerimiz unutulmuş. Oksijeni bağ yapımına katılmayan. O nedenle cevabımız Edirne olacaktı arkadaşlar. Evet, diğer bir soruya geçiyorum hemen. Kovalent bağlarla ilgili yukarıda verilen genellemelerden hangileri doğrudur demiş. Atomlar arasında paylaşılan her elektron çifti bir kovalent bağ oluşturur diyor. Burada baktığımızda arkadaşlar bu doğru. Atomlar arasında paylaşılan, birlikte paylaşıyorlarsa elektron çiftlerini bir tane kovalent bağ oluşturacak. Her kovalent bağ bir elektron çiftiyle oluşur diyor. Her kovalent bağ birden fazla elektron çiftiyle de oluşabilir arkadaşlar. Yanlış. Elektronegatiflikleri farklı ametal atomları apolar değil polar kovalent bağ oluşturur. Bu da yanlış olacaktı. Cevabımız yalnız 1'dir arkadaşlar. Evet, diğer bir soruya geçelim. Diğer bir soruda adlandırma sormuş bileşiklerin. Birinciye baktığımızda demir değişken değerlikli olduğu için demir 3 hidroksit olur. Diğeri ise kalsiyum fosfat olur. Bu ise kükürt trioksittir. Bu ise karbon tetraklorürdür. O zaman verilen bileşiklerde hangisi dışarıda kalır demiş. Sodyum nitrat olmadığı için cevabımız B şıkkı olacaktı arkadaşlar. Evet, diğer bir soruda ise NH4 3 PO4 bileşiğini vermiş bize. Burada katyonumuz amonyum, anyonumuz ise fosfat olacak.
Hangileri doğrudur demiş. Katyonu artı bir yüklüdür. Evet, amonyum artı bir yüklüdür arkadaşlar bileşik kök olarak. PO4 ise ne yüklüydü? Çaprazlamadan alırsak eksi 3 yüklüdür arkadaşlar. Bir kere bu doğru. Birinci şıkkımız. İkinci şıkkımıza baktığımızda amonyum fosfat olarak adlandırılır. Doğrudur. 15 atom içermez. 5 burada var. 3 ile çarparım. 15 buradan geliyor sadece. Buradan ise 5 tane daha gelir. 20 atom içerir. O nedenle 3 yanlıştır. Cevap 1 ve 2 olacak. Yani Ceyhan arkadaşlar. Evet, diğer bir soruya geçiyorum. Verilen açıklamalara göre X ve Y'nin sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisidir demiş. X kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılıyorsa arkadaşlar o zaman bileşiktir. Y ise aynı cins atomdan oluşan saf madde ise elementtir. O zaman cevabımız Bursa olacaktı arkadaşlar. Evet, diğer bir soruya bakalım. Hangisi bir molekül değildir diyor. O zaman iyonik yapılı bileşik olması lazım. Burada baktığımda B şıkkıma kalsiyum, metal, oksijen, ametal iyonik yapılıdır. Bu nedenle cevabımız Bursa olacaktı. Diğerleri kovalent bağlı olduğu için moleküler yapılıdır arkadaşlar. Evet, burada periyodik cetvelimizin bir kesiti vermiş. Bu kesite göre sorular sormuş. Hangisi yanlıştır diye sormuş bu kesite göre. Magnezyum 2A grubunda. O zaman cisimde nedir? Toprak alkalidir. Doğrudur. P'de baktığımda 3. periyot nereye geliyor? 5A'ya geliyor. O zaman 2, 8, 5'tir. Bu da doğru. Flor 1 elektron alarak 7A'da olduğu için oktetini tamamlar. Doğrudur. K'nın iyonlaşma enerjisi, birinci iyonlaşma enerjisi Mg'den fazladır diyor. Yanlıştır. Aşağı indikçe iyonlaşma enerjisi azaldığı için arkadaşlar soldan sağa doğru gittikçe arttığı için magnezyum 2 potasyumdan daha büyüktür. O nedenle cevabımız D olacaktı. P'ye baktığımızda da 3. periyotta bulunuyor. Evet, diğer bir soruya geçelim. Burada bize kalsiyumun katman elektron dağılımını vermiş. Kalsiyumun flor atomu ile oluşturacağı bileşik için diyor. Kalsiyuma baktığımda 2 tane elektron verir arkadaşlar. Doğru. Oluşan bileşiğin Lewis yapısı ise 2 tane elektron verdiği için flor da bir tane aldığı için çaprazlarsam 2 tane flor olur ve kalsiyum yükü ne olur? Artı 2. Bu nedenle yanlış oldu. İkisi de oktetine tamamlar, 8'e tamamlar. Bu nedenle doğrudur arkadaşlar. 1 ve 3 olacaktı cevabımız. Evet, saç yağını vermiş burada. Bir tane X, 2 tane Y, 4 tane Z diyor arkadaşlar. Yazdığımızda aşağıda ne geldi? H2SO4 geldi. O zaman X, Y, Z yerine yazılması gereken element sembolleri hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Bakın X'ten bir tane olduğu için X'in yerine S yazacağım. Y'den iki tane olduğu için Y'nin yerine hidrojen yazacağım. Z'nin yerine de oksijen yazarız. Cevabımız bu şekildedir. Evet arkadaşlar, 9. sınıf sorularının çözümü yapılmıştır.